Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hunger Shark oynuyoruz. Fakat çok üzücü bir oyun olacak. Neden? Daha bir önceki mi iki önceki videoda Kraken'i öldürmüştük. Fakat o Kraken'i şimdi alacağız. Bu Kraken'imiz burada. Neredesin lan? Burada. Arkadaşlar şimdi hikayesini anlatayım. Bu Kraken'i yerken içini açmış, bakmış ki küçük bir tane daha kraken var. Ondan sonra acımış, onu yememiş, kendisine yavru yapmış. Kendi yavrusunu yapmış. Kraken de onu sevmiş. Onu Kraken de timsaha yardım etmiş. Nasıl? Hadi alalım, uzatmayalım. Arkadaşlar öldürdüğümüz Kraken'in yavrusunu alıyoruz. Ve bam. Şimdi kimin yerine değiştirelim? Timsah sen hiçbir işime yaramıyorsun. Arkadaşlar bir daha bir videomda da artık sonraki videolarda da body alabilirim. Güzel bir içerik olur bence. Yavru köpek falan aldım diye. Burada huysuz var arkadaşlar. Chris Mris. Bunu çok seviyorum ya. Mayınları patlatıyor falan. Bu da çok işime yarıyor. Çöp, mesela önünde çöp var ya. 2 tane bekliyorum. Önünde çöp yok. Bunları falan da açmayı düşünüyorum artık. Cecil neymiş? Bana katılmak için sabırsızlanıyormuş. Archie de iyiymiş lan. Başka kuş var mı? Kuş. Kuş beslemek istiyorum. Aa süper. Oha 500. Lan ben sana vereceğimi buna veririm daha iyi lan. Her neyse şimdi oyunumuza girelim. Ne? İstemez. Şimdi biz nerede öldürmüştük Kraken'imizi? Buradaydı sanırım, aynen. Burada Kraken'imizi öldürmüştük. Şimdi yavrusunu aldık. Garip. Şimdi birkaç el atıp konuşacağız işte sizlerle beraber. Arkadaşlar son videom sanırım kaç kişi izlemişti? Hatırlamıyorum. 17 mi 18 mi ne? Mega kutu açılımlarını seviyorsanız devamının gelmesi <laughs> devamını getirebilirim yani. Bir 20 kişi izlerse onu da artık devamını getiririm o mega kutunda.
Ama şimdi Brawl Stars'ta biraz düşük kupayım yani o mega kutuya kadar gidene kadar zorlanırım ama sıkıntı değil. Arkadaşlar bu arada bir sonraki videomuz daha ne yapacağız? Şimdi anlatsam mı anlatmasam mı? Anlatayım mı? <clears throat> Onun öncesinde arkadaşlar şimdi şey demiştim ya, akvaryum videosu yakında gelecek. Arkadaşlar son bir 4 gün 5 gün falan kaldı. Dayanın. Akvaryum videosu için beklemede kalın yani. Ne diyecektim ben? Ne hatırlamıyorum ne diyeceğim. Her neyse ne demiştik. Şu bakın. Dur. Şimdi ben o kapan kaplumbağama bir tane mayın patlatacağım. Yok. Mayın. Mayın yok ki. Mayın var ama ben onu yiyorum yani. Kardeşim niye mayın yok? R. Benim baş harfim arkadaşlar, alıyorum. Aa, hungry olmasına az kalmış. Son bir iki harf daha bulursam. Denizi sildik süpürdük ya yalnız. Lan koş şuraya. Arkadaşlar burada hiç yük almadan birinci olmak Brawl Stars videosunu beğenmemiş misiniz? O kadar da izlememişsin yani. Arkadaşlar konuşamadım. Kanalımızı sizce toplam kaç kişi izliyor? Toplam kanalımızı kaç kişi biliyor musunuz? 671 kişi, alkış. Ama şu anda ben alkış yapamam bir saniye. Şunlardayım. Al. Tamam. Şimdi alkış yapabilirim. 672 ve 671 kişi falan izliyor kanalımızı. Son 1000 kişi olur muyuz lan? Hı? 1000 kişi. Bu arada bu videoya şöyle deli bir like atabilir misiniz? Böyle bir 10 11 like falan. He, ne dersiniz? Olur mu? Bir 1000 kişi olmasına çok az kaldı. İzleyin. Sürekli izleyin. Videolarım güzel zaten. Aynen artık şuradan. Sonunda. Mücevher balığı.
Lan oğlum in artık be. Ne oldu? Arkadaşlar bir sıkıntı var. Gitmiyor tuşum. Evet şimdi gitti. Oyuna devam. Aa şey neydi o? Denizaltı. Bakın arkadaşlar burada çöp var ya artık yok. Lan. Daha yeni mayın patlattı gördünüz mü? Oo büyük bir yer gel buraya. Oo bakın şimdi burada mayın var ya artık yok. Oha sen şu şeye bak. Yeni aldığımız kraken'e bak. Deniz anası bırakmıyor. Arkadaşlar şurada mayın var ya artık yok. Şurada deniz anası var ya artık yok. Bakın gördünüz mü? Aslında ben o deniz... Ne oldu lan? Mayına çarptım herhalde. Hayır elmas harcamak istemiyorum. Zaten bu krakenin anası için o kadar elmas harcadım. Valla Megalodon'la oynayayım ya birazcık. Megalodon'u özledim. Megalodon'dan sonra hangi köpek balığı geliyordu hatırlamıyorum. Dur bakın. Bu arada arkadaşlar fark etmişsinizdir. Bu da en güçlü köpek balıklarından birisi. Nerede yani en güçlü köpek balıklarının üçüncüsü. Dördüncüsü bu. Beşincisi falan. Altıncısı, yedincisi. Arkadaşlar bu benim başka bir telefonumda vardı. Çok güzeldi bunu al. Yani bunu mu alayım? Katil balinayı, koca anayı mı alayım yani siz bilirsiniz. Megalodon burada. Bu arada bir arkadaşımız bıyığı çıkart demiş Megalodon'a. Çıkartamam bir kere, o benim. O bıyık benim yadigarım. Bahane bulamadım. Ama olsun, bıyık bana göre güzel. Uykum geliyor. Arkadaşlar bir sonraki video yine tanıdığınız video yani oyunlardan mı olsun yoksa hiç çekmediğim bir oyun mu olsun yorumlara yazabilirsiniz. Evet koca ağzı. Denizi direkt böyle süpürebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın.
Şöyle hepsini yiyelim. Bu arada hiç tanımadığınız bir oyun derken ne oyun arkadaşlar? Yani silah mı olsun? Savaşma falan mı olsun yoksa strateji mi, artık hangi tür oyun istiyorsanız onu da yorumlara yazın. <clears throat> Ama benim aklımda savaş videosu var çünkü kanalımda hiç savaş videosu yok. Yani oyunu yok. Videomda savaşmak istiyorum arkadaşlar. Böyle Kraken'im yanında mı? Hayır, buna Kraken almayı unutmuşum. Olsun. Şöyle hepsini silip süpürelim. Her yerde çöp, her yerde zehir. İnsanlar denizi ne kadar çok kirletmiş. Ben onları yok ederim böyle işte. Lan bir sürü mayın, insanlar bu kadar mayın ne yapacak? Beni mi öldürecek yani bu mayınlarla? Mayınları yiyorum lan. Altında büyük bir balık gördüm. Çık çabuk in denize. Oo. Neymiş o? Görmedim. Büyük beyaz olabilir ama. Lan çık artık. Oo, büyük kaplumbağa. Turbo sıkıştım mı? Yok. Tamam. Şöyle aşağıya bir inelim. Buradan hele palyanço balıkları. Tuşları ne oluyor acaba? Hepsini yiyelim şöyle. Çok güzel. Bir de deniz anaları spir... Lan doğru ya. Keşke Kraken alsa. Lan git oğlum. Bu tuşları şimdi sövmeyeceğim bak. Lan olmazım lan. Şunu kır. Oh. En uzun yaşadığım süre olabilir herhalde, yok. Daha fazla araba vardı. Mega'da her şeyi yiyebiliriz arkadaşlar. Her şeyi. Senin de. Bakın da en büyük mayını yedim.
Mega mega. Nasıl bir şeydi ya mega? Lan keşke o Kraken'i yanıma alsaydım. Çok şimdi. Lan hayır, ben buradan dönmek istemiyorum. Hop, sıyrıldık oradan. Sıyrılmamışız. Hayır. Hepsini yemem lazım. Hepsini hepsini. Çok iyi. Şu topu sizce şu delikten atabilir miyiz? Hadi be. Atabilirsek bir elmas veriyorsan. Lan biz burada zevk şeyi yapıyoruz ama can açlıktan ölüyormuşuz lan. İnsanlar aa elmas verdi. Hepsini yiyelim şöyle. Dakika şunu. Çok güzel. Bu megalodon çok asi. Şu bıyığına bakın. Melon şapkası da var. Papyonu yok. Arkadaşlar papyonu unutmuşum ya. Onları şimdi takarım zaten. Hepsini yiyelim. 4 dakika olmuş lan. Bayağı uzun. Lan. Arkadaşlar neyse. Kurtarmayacağım seni. Ve Megalodon'umuz da 8 seviye oldu. <clears throat> Megalodon bir git dişini fırçala lan. Dilini fırçala daha doğrusu. Bu neymiş? Çok tatlı değil lan, bu ne tip? Çip var, plazma ışını atıyormuş. Gerek yok. Biz neyi unutmuştuk? Mahkum mu? Tabiat kanunlarını çiğnediği için hapsedilmiş. Kardeşim tabiat kanunu falan biz bilmiyoruz. Önümüze gelen her şeyi süpürüyoruz. Şimdi burada ne unutmuştuk biz? Tabii ki ne papyon. Ve tam bir beyefendi olduk. Şöyle bir fotoğraf alabilir miyim?
Sırtında jetpack olan bir beyefendi. Ve elinde de çöp cihazı. Lan Tims, bak kaplumbağa, çok yanlış yerlerde yüzüyorum, bak sana söyleyeyim yani. Büyük mü? Şöyle bir bakar mısınız? Tam bir beyefendi değil mi? Lan timsah, önümden çık. Gülüyor bir de. Suyu tükenmiş ağzılı bir köpek balığı. Hani suyu tükenmemiş bunlar. Bu da. Ya neyse. Şimdi ne yapsak ne yapsak. Öldürdüğüm krakeni satın aldım. Daha ne yapayım ki yani. Neyse, hepinize bay bay. Videonun 6 dakika olmuş. Hepinize bay bay. Abone olmayı unutmayın bakın. Abone olmayı unutmayın. Başka serilere de gelebilir yani. Abone, like atmayı unutmayın. İzlemeyi unutmayın. Kardeşler, yorumlarda yazın. Hadi hepinize bay bay.